Güneş ve ay birleşiyor. Yıldızlar kararır diyor Cenab-ı Allah. Yıldızlar demesi çapının çok büyük olduğunu gösteriyor kıyamet. Yani sırf bize ait, bu bölgeye ait olmadığını gösteriyor. Yani yeni bir evren, yeni bir kainat oluşuyor.
İnşallah.
Yani muhtemelen bütün evren bir kara deliğe dönüşecek. Bütün evren kara deliğe dönüşecek. Yeniden kara delik püskürüp yeni bir kainat meydana gelecek. Yeni fizik kanunları, yeni kimya kanunlarından yeniden meydana gelecek. Ama bu tabii müminler için saniyeler hesabında olacak şey. Ama başka bir şuur içinde milyarlarca sene içinde olacak. Ama müminler için çok kısa. Saniyeler hesabında. Güneş ve ay birleştiği zaman gökyüzü açılacak. Gündüz bulutlarla kaplı olduğu için, değil mi? Atmosferin yapısından dolayı mavi olarak görüyoruz. Açıldığında siyah uzay görülecek. Siyah renkli. Yıldızlar falan gündüz gözüyle. Ama o açılan yerlerden melekler akmaya başlıyor. Ama alenen, normal görünümüyle. Onu gören küffar, yani Allah'a inanmayanlar korkunun en şiddetlisini yaşıyorlar. Konuşurlar diyor Allah ayette ama sarhoşturlar diyor. Yani konuşmalar anlaşılmaz diyor. Yani cümle kurmaya çalışıyor ama kuramıyor korkunun şiddetinden. Yani dili dolanıyor. Kaçacak yer yoktur diyor. Mesela kaçıyor ama çok ümitsiz de kaçıyor. Mesela bir yere doğru koşuyor, oraya doğru kaçıyor ama nereye gitse her yer yıkılıyor. Yani yıkılmayan yer yok. O gün kaçış nereye derler diyor.
Evet.
İlk başta. Ama sonra konuşamayacak hale geliyor. Saçları beyazlaşıyor alamet olarak.
Evet.
Bembeyaz oluyor saçları, yani siyah saçlar hepsi. Ama yani saniyeler içinde beyazlaşıyor. O bir kıyamet alametidir.
Evet.
O da onların korkusunu daha da artırıyor. Mesela genç, yakışıklı adam falan hepsi. En genç olanlarda bile, yani çocuklarda bile saçları bembeyaz oluyor. Fakat tabii çocukların canları daha önce alınıyor. Masum oldukları için. Ama küfür ehli öyle değil. Müminlerin ve çocukların canları alınmış oluyor. Yani onlar ceset olarak var oluyorlar dünyada. Yani canlı değiller. Yani ruh sahibi değiller. Canlı da ruh sahibi değil.
Sonra yeniden Cenab-ı Allah yeryüzünü kuruyor. Cehennem saldırgan bir varlık yani. Böyle bir amip gibi düşün. Yani her şeyi yutmak istiyor ve saldırmak istiyor. Allah zapt ediyor.
Evet.
Yani o sürekli insana doymaz diyor ayette. Yani böyle vahşi bir görünümü var cehennemin. Yani hemen alıp yutmak istiyor falan. Her yeri canlıdır cehennemin. Yani mesela dikenleri var, dar dikeni. Taşları, toprağı, her yeri canlıdır.
Evet.
Yani hep böyle acımasız bir üslubu vardır cehennemin. Ama tabii Cenab-ı Allah'a boyun eğmiş bir varlık. Ama bütünüyle canlıdır. Yani hücre gibi.
Maşallah.
Yani şuur sahibidir. Mesela konuşuyor.
Evet.
Allah'la konuşuyor.
Daha yok mu diyor.
Tabii daha yok mu diyor. Yani doldun mu diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
O da daha yok mu diyor. Tabii Allah vermez. Müminlerin Allah'a sevgisini artıran bir olaydır cehennem.
Evet.
Cennete olan sevgilerini artıran bir olaydır.
İnşallah.
Zaman zaman istediklerinde görebildikleri bir yerdir. Zaman müminler için artık sonsuz oluyor. Çünkü Allah'ın ruhunu taşıdıkları için Allah'ın ruhu sonsuza kadar ölmez.
İnşallah.
Yani Allah nasıl ölmüyorsa ruhu da sonsuza kadar ölmez.
İnşallah.
Ben çünkü Allah ruhumdan üfürdüm diyor. Allah'ın ruhunun sen sonlu olduğunu söylersen bu küfür olur. Yani Allah vermesin insan dinden çıkar. Mustafa İslamoğlu ne diyor? Cehennem, cennet sonlu diyor. Müminler sonlu diyor. Ya Allah'ın ruhunu taşıyor, nasıl sonlu olsun?
Evet.
Cenab-ı Allah istemez zaten. Yani çünkü yalnız olmak istemiyor.
Evet.
Sevdiklerine beraber olmak istiyor. Ama cehennemi görmediği için Hazreti Adem biliyorsunuz tavrında şiddetli bir yanlışlık oldu. Biz onu kararlı bulmadık diyor Allah. Ama cehennemi gördükten <laughs> sonra böyle bir şey olmaz. Yani müminler tamam orada bizim anladığımız anlamda bir Allah korkusu yok ama cehennemi görenin Allah'a karşı nasıl saygılı olacağını herkes bilir.
Evet.
Değil mi? Yani çünkü iman orada da devam ediyor. Cennette de devam eder. Allah'a güven, tevekkül devam ediyor. Yani mesela Hazreti Adem diyor ki ya ben sonsuz olmaktan çıkarılırsam diyor. Mesela kuşkulanıyor. Mümin o terbiyeyi aldığı için öyle bir kuşkusu olmuyor.
Çünkü trilyonlarca sene geçecek, bakacak yine yaşadığını görecek. Ama Hazreti Adem'de bir kuşku oluşmuştu biliyorsunuz. Şeytan ona şu ağaçtan, yani onun meyvesinden yersen o senin vücuduna geçecek. Ben yedim diyor, bana iyi geldi diyor. Ben sonsuz oldum diyor. Sen de yersen sen de sonsuz olursun diyor. Ve gerçekleri bilirsin diyor. Ama şu an sonlusun, sana söyleyeyim diyor. Allah sonsuzsun deme, sonsuz olacaksın diyor. Yani yapmazsan sonsuz olacaksın diyor. Yani sözümü dinlersen. Ama dinlemiyor. Gidip yiyor. Cenab-ı Allah o zaman onu o boyuttan çıkarıyor.